Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tarikin mustakim. ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته إلا رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. راجعون.
Dönecek dönecek.
ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان
Anladım anladım zaten. Zaten öyle onlar öncesi.
Allah kabul etsin.
İlhak eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affı için, Nazilli'mizin kurtuluşunda emek vermiş bütün şehit ve gazilerimizin ve وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا. الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك عليهم صلوات. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bütün Peygamber Efendilerimizin aziz ruhlarına hediye ediyoruz. Kabul eyle, haberdar eyle. Yine şu anda kabristanlığı başında bulunmuş olduğumuz Demirci Mehmet Efe ve milli mücadelede emeği geçen bütün büyüklerimizin de aziz ruhlarını hediye ediyoruz. Ruhlarını şad eyle. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Tekabbel minna bi hurmetil ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Şu anda vatanımızın, milletimizin, bayrağımızın, bölünmez bütünlüğümüzün müdafasında Aziz canlarını feda eden şehitlerimizin huzurundayız. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ruhlarına hediye ediyoruz, ruhlarını şad eyle. Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabirlerini pür nur eyle. Kur'an'ı kendilerine yoldaş eyle. Bizlere şefaatçi eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Vatanımıza, milletimize, devletimize bir daha böyle acı durumlar, acı günler gösterme Ya Rabbel Alemin. Bütün askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi, vatandaşlarımızı her türlü tehlike Peygamber Efendilerimizin, Ashab-ı Kiram Efendilerimizin ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi, şu anda huzurlarında bulunmuş olduğumuz, gerek vatanımızın, milletimizin, milli, milli mücadelenin yapıldığı anda gazilik ünvanı alan, gerek Kıbrıs'ta, gerek Kore'de gazilik ünvanı alan, taşıdıkları yaralarla hayatlarını devam ettiren ve bunu gururla taşıyan aziz gazilerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Ruhlarını şad eyle. Mekanlarını cennet eyle. Şu anda hayatta olan gazilerimize hayırlı, bereketli ömürler nasip eyle. Şifa bekleyen bütün gazilerimize hayırlı şifalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Dualarımızı yüce makamında kabul olan dualara ilhak eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Kemal Başkan'la beraber.
Çekil artık gerçekten ya. Rahat bırak köpeği ya. Allah razı olsun hepsinden.
Bu Telli Dede'den artık şeye doğru Aydın'ın tekrar ele geçirildiği bir e, taarruz var. Ama tekrar ondan sonra Yunan kuvvetleri daha güçlü bir şekilde geliyorlar.
Eski evler, eski evler böyleydi.
Efe tabii çok güzel.
Ee, evet ama eskiden üç kuşak olarak bize söz verdi. Şimdi belediyemiz e, bir ihaleyle burayı alacak ve burada hem e, müzeyi ziyaret etmek için gelen grupların bazıları içeride gezerken bazıları dışarıda dolaştığında bahçede orada oturup çay kahve içebilecek. Ayrıca Kadın Kooperatifinin ve Halk Eğitim Merkezi'nin e, yerel kuru gıdalardan el işi, e,
Küçük bir pazarınız var. Pazar günü açılıyor.
evet ona benzer bir sürekli bir e, alan burada oluşturacağız.
Satış noktası.
Evet, aynı zamanda da tabii biliyorsunuz hani ören yerlerine gittiğinizde ayrılırken hediye alırsınız.
Ana.
Hani bir anı, bir hatıra olur. Belki burada işte folklorik bebekler, Efe bebekler ya da Yeni Pazar'la ilgili bir takım hatıraları alma fırsatı olacak. Ee, ve aşağı taraf böylece değerlendirilmiş olacak o müştemilat. Öyle diye bir yanı var.
Abide kısmı var, bir çevrilme kısmı var. Daha sonra cami tekrar inşa edilmiş. Sayın Bakanımız zamanında kendilerine teşekkür ediyoruz ve e, bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. E, abide noktasına dönüştürülmüş, anıt noktasına dönüştürülmüş. Her Türk gencinin gelerek buraları ziyaret ederek tarihin, tarih bilincini, geçmiş bilincini yerleştirmesini diliyoruz.
Başkan burası özel bir sebebi var mı ayrılmasının?
Yani bu bölgede olduğu için, yani tahmin olarak bu bölgede olduğu için daha sonrasında cami farklı bir yere yapılmış benzer nitelikte.
Tahmin.
Normal programımızda buraya geleceklerdi. Ancak annesinin bir rahatsızlığı da Efeler İlçe Kongreleri varmış. Programların çakışması nedeniyle gelemediler. Onların da sizlere çok çok selam var arkadaşlar.
Hadi bir yaştaki çocuklar ne istedin ya? İki yaştaki çocuklar. Biliyorsun.
Ener enerjimiz de siz değil mi?
Size ben bir kitap atmıştım başkanım. Görün mü? Kitap seviyesinde atmıştım. Size attım mı? Böyle Alemde bir bir şey olur. Onun için de Efendi bir kitap var. O kitabı okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel kitap.
Görüşürüz başkanım.
Yasin. Bulunan Karatepe Şehri. Ee, benzer bir cami tekrar inşa edilmiş. Ee, dönemin Turizm Bakanı Atilla Koç döneminde burası e, restore edilmiş. E, köşkü kendisi eski bakanımız. Şu anda da kızı Mevla
Camide elli altmış katı.
Evet. Mesela bakın Horzum, bunlar Erzurum'dan gelenler. Horzum ilçesinden gelenler. Düşünün.
Horzum, Horasan aynı manada. Sarı Tekeli var. Meşhur Yörük aşiretlerinden bir tanesi.
Evet, bölgenin zaten Yörükler ve
Kazıklar ileride bir köy var. Oranın ismi.
O bayrak neden öyle böyle düşmüş? Ne olmuş o bayrağa?
Var mı arabada? Ne? Hem de milli mücadele dönemini yansıtan, milli mücadele dönemini hatırlatan abi.
Tarihsel tarafından belgelenmiş şekilde bir Karatepe şehitliği yapılmış.
Yemedim var ya.
Mücadelenin böyle hüzünlü anılarından bir tanesinin bulunduğu köşk Karatepe şey, Karatepe köyündeyiz. Buradaki şehitlikte daha öncesinde meskun mahalle olan köyün camisinin içerisinde doldurulan vatandaşlarımızın yakılarak hayatlarına son verilmesine dair elim olan yaşanmıştır. İşte e, hürriyetinizi kaybettiğiniz zaman düşmanınızın, rakibinizin, husumetli olduğunuz herkesin inisiyatifine bağlar, bağlanmış oluyorsunuz. O günler zor günlerdi, kötü günlerdi. Ama o günleri atlattık. İnşallah Allah da bir daha öyle kötü günleri bize yaşatmaz. İlk şehitliğini ziyaret ediyoruz. Yunan işgalinde bin dokuz yüz yirmi yılında cephe hattı oluşturulmuş. Yunan askerleri bu tarafa sevk ediyorlar. Tepelerdeki bir mevzide bulunan yedi tane askerimizin olduğu noktaya Yunan topçusunun ateşinin neticesinde bir mermi isabet ediyor. yedi tane askerimiz de parçalanarak şehadet şerbetini içiyorlar. Çatışmaların sonucunda askeri birlikler şehitlerimizin hepsini çuvalların içerisinde toplayarak getiriyorlar. Bu bölgeye defnediyorlar. Ve mücadelenin içerisinde Karacasu'daki mermer ocaklarından getirilen bir taşa işte vatanın toprağına emanet edilmişlerdir ibaresiyle beraber burada defnediliyorlar. Zaman içerisinde kaybolup gitmiş bir abideydi. Değerli hocalarımızdan Sabahattin Burhan tekrar tespitini yaptı. İlgili makamlarla da görüştükten sonra yeniden imar ihya edildi. Güzel bir mescid oluşturuldu. İşte abdest alma yerleri, hayır yapma yerleri yapıldı. Hayırseverlerin çok katkısı oldu. Belediyelerin çok büyük katkısı oldu. İşte kamu kurumlarının çok büyük katkısı oldu. Sivil toplum örgütlerinin çok büyük katkısı oldu. Bu noktada emeği geçen bütün değerli hocalarımıza hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sabahattin Hoca olduğu gibi İbrahim Bey, Ethem Hoca, Tahsin Hocam, işte Osman Hoca gibi, işte şimdi birden hepsini birden say sayabildiğimde ismini aklımıza gelmeyen birçok yerel yazarımız bu hususları tek tek işlediler. Nazilli'nin kurtuluşunu, özel olayları tekrar monografi niteliğinde değerlendirmeler, romanlarla çok güzel işlediler. Bütün vatandaşlarımız bu eserlere sahip çıkarlarsa hem bu emeklerin değerlendirilmiş olması sağlanır hem de bu yaşananların hiçbirisinin unutulmamış olması sağlanır. İnşallah dediğim gibi tekrar Rabbim böyle bir şeyi bir daha yaşatmasın diyoruz. Ama tek bu değerlere de tekrar sahip çıkmamız lazım. Geçmişini bilmeyen toplumlar geleceğe yön veremezler.